Ne oldu? Birden ne kadar mutlu olduğumu fark ettim. Ben de çok mutluyum. Yanımda olmanı, elini tutmayı o kadar özlemişim ki. Işak söyleyebildin mi barıştığımızı? Ha yok, daha fırsat bulamadım. Ha, bu var geliyor. Ya nereden çıktı o? Gelmeyeceğim demişti. Ben görünmeden gideyim. Olmaz dur, yakalanırsın. Kavga ediyormuş gibi yapalım. Ne? Bıktım artık duyuyor musun bıktım. Yani seni anlayamıyorum Ayaz ya. Hiç anlamıyorum seni. Ne biçim insansın sen ya dayanamayacağım artık. Selam. Aa Burcu sen nereden çıktın gelmeyeceğim demiştin. Vazgeçtim. Ya derslerden geri kalmamak lazım değil mi? Siz yine kavga mı ediyorsunuz ya? Tabii ki kavga ediyoruz ya ben ne yapacağım ki başka bu adamla? Birbirimizi yiyoruz. Hiç anlaşamıyoruz. Aramız, aramız çok kötü. Merhaba sevgilim. Nasılsın aşkım? Keyfin yok gibi. Yo iyiyim S sevgilim. <gülüyor> <gülüyor> e, polen alerjisi gıcık tuttu. Gıcık. Neyse biz kalkalım bari ya. Derse geç kalmayalım değil mi? Aynen. Biz de bir şeyler yapalım Ayaz. Baş başa kalacağımız bir yere gidelim. Görüşürüz. Neyse görüşürüz. Işık. Biz öyküyle barıştık. Yeniden sevgili olduk. Ciddi misin? çok sevindim. Oh be üzerimden resmen yük kalktı. Tebrik ederim Öykücüğüm. Teşekkür ederim Işık. Her şey Ayaz'ın fikriydi bu arada. Sakın bana kızın olur mu? Gerçi e, kampta öpüşme sanırım senin fikrimmiş ama... ...neyse ya zaten dudaklarımız birbirine değmemiş. <laughs> Yo orada gerçekten öpüştük. Hayır <laughs> canım şaka yapıyorum tabii ki. İçin rahat olsun. Ayaz seni çok seviyor. Ee, peki daha kimseye söylemediniz mi? Burcular falan? Hı -hı. Barıştığımızı Mete kesinlikle bilmeyecek. O yüzden kimseye söylemiyoruz. Sen de ağzını sıkı tut olur mu? Tamam canım beni merak etmeyin de yani böyle zor olmayacak mı kaçak göçek? Çok zor oluyor ya. Birbirine kalınacağız diyordunuz kopuyor. Sizin böyle gözlerden uzak bir yere gitmeniz lazım. Mesela bugün bir fotoğraf turu yapılacakmış. Gidelim mi beraber? Nerede? Ee, um, herhalde. Eski İstanbul. Gidelim mi Ayas? Vallahi güzel olur. Hatta oradan sonra da kıyafet balası var. Oraya da gelirsiniz. Oo, plan üstünde plan. Ben ışığı seveceğim galiba. Ne çıkışta bir şeyler mi yapsak? Mesela? Hmm, hiç gitmediğimiz yerlere gidelim mesela. Keşif yapalım. A ama sen de ben baş başa tabii. <laughs> Aa fotoğraf turu var diyorlardı ya. Balat'taymış. Gidelim mi? Hem orayı gezeriz, hem de fotoğraf çekeriz. Ay olur, süper fikir. Gidelim. <laughs> Ay hadi ya, grubu kaçıracak. Geç kaldık. Ama hayatım, merak etme. Yetiştik işte. Ya iyi ki gelmişiz. Çok güzel buralar gerçekten. Ben de çok sevdim. Hem burada baş başa kaldık. Bir de bizi burada kimse tanımaz. Öykü? Evet. Ayaz, sizin ne işiniz var burada ya? Ay yani şey... Mi? Ya bir dakika, bir dakika. Beraber fotoğraf turuna geldiniz değil mi? Asla. Asla. Aa, siz de mi geldiniz? Evet de biz sizin burada olduğunuzu bilmiyorduk yani. Ayaz'ı ikna ettim, geldik işte. Ya öyle oldu. Öykü bir şey diyeceğim, bu da mı sizinle geldi ya? Ay yok artık Burcu, gerçekten şu dediğin hiç mantıklı değil. Ay çok saçma yani. E o zaman ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ay hiç güleceğim yok da çok komiksin onlar ve ben. Öykü tek başına gelmiş. Yani kafasını dinlemek istemiş. Anlaşılan kimsenin birbirinden haberi yok. <laughs> Tesadüf işte. Hmm. Hayırlısı olsun canım. Ne yapalım? Zaten bir türlü birbirimizden kopamıyoruz değil mi? Öyle. Gerçekten hiç kopamıyoruz. Hadi arkadaşlar bu taraftan devam ediyoruz. Aşkaşa kalalım dedik şu halimize bak. Hadi arkadaşlar şimdi aşağıya doğru gidiyoruz. Benim bir fikrim var. Onlar aşağı doğru giderlerken biz şu aradan dalalım. Tamam hadi çaktırmadan. Tamam tamam artık göremezler bizi. Oh ya sonunda. Ayaz ne oluyor? Çok özledim seni. Öpecek herhalde. Ağzından mı öpecek? Bilmem. Ya git başımdan uzak dur benden. Ne oluyor be? Tamam mı? Senle konuşacak hiçbir şeyim yok artık benim. Yeter artık. Bitti gitti. Bitti. İyi sen bilirsin. Tabii ki ben bilirim. Her şeyi sen biliyorsun zaten. Ee, sen, sen var ya sen çok şeysin. Ne? Aşkım ah! oh! özür dilerim. inandırıcı olsun diye. Arkadaşlar siz yine kavga mı ediyorsunuz ya? çünkü peşime bırakmıyor. Git diyorum gitmiyor. Arkadaş falan kalamam ya. Oh. Kalacağız diye tutturdu. İstemiyorum. Bırak artık şu kızın peşini. Yetmedi mi çektirdiğin acılar? Burcu sen karışma. Ben ile konuşmak istiyorum. Olmaz öyle şey. Yürü Öykü. Gidiyoruz kız. Bence en iyisi uzak durmak bilader. Büyük sana bayağı kızgın. Gel. Ben öpecektim. ne oldu şimdi? Aşk böyle bir şey işte. Sen anlamazsın. Hem seversen hem kavga edersin. Ben aşık olmayacağım. Pilot olacağım. tebrik ediyorum. Neden? Alışverişe gittik, yemek yedik. Sonra gezdik, tozluk, ıkın bile çıkmadı. Ben çoktan pes edersin diye düşünmüştüm. Ee, yalnız hepsi 12'ye kadar. 12'den sonra direkt bal kabağı olurum ona göre. Sözünü tutman iyi bir şey bence. Evet. Bazı iyi huylarım da yok değil yani. Hmm. Başka ne gibi iyi huyların var? Eee... Bilmem sen söyle. Mesela beni gördüğünde ilk intiba neydi? Kendini beğenmiş. Burnu havada biri olduğunu düşünmüştüm. Hmm. Peki şimdi ne düşünüyorsun? Hala aynı şeyi düşünüyorum. Fikrim değişmedi. <gülüyor> <gülüyor> Peki. Ama bu sana bir özgüven veriyor. Ve özgüvenle yakışıyor. Hı. Hmm. Sen bana bir kere demiştin ya başka şartlar altında karşılaşsaydık diye hatırlıyor musun? Hı hı. Şartları değiştirelim mi? Yani başka şartlar altında karşılaşalım mı? Oluyor ya. Şu anda izlediğiniz <laughs> filmin bir parçası değil bir reklam ya da başka bir şey de değil. Bu sadece bir aşk itirafı. Filminizi böldüğüm için hepinizden teker teker özür diliyorum. Ama buna mecburdum. Çünkü aranızdan birine kendimi affettirmem gerekiyor. seni üzdüğüm her an, her saniye için senden binlerce kez özür dilerim. Sen benim dünyadaki tek aşkımsın, nefesimsin, hayatım, geleceğimi paylaşmak istediğim tek kadınsın, kadınımsın. Senden ayrı kaldığımda kocaman bir gölün ortasına düştüm ben. Derinlere daldım. ocak gibi oldum. Ama seni düşündükçe o güzel gülüşünü bana can veren gözlerini düşündükçe dayandım. Ve sonunda o karanlık gölden çıkmayı başardım. Çünkü içimde hep bir umut vardı. O umuda sıkı sıkı tutundum. Ve senin karşısına kadar geldim. Şimdi buradayım. O gölde bir şey buldum ben Öykü. Ayas. Benimle yeniden sevgili olur musun? yaşamalısın Ayrılık beter, beter mi yazmasın Aşkını benden kimse ayırmasın Biz dünyayı çok sevdik Sırma Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama, sevda bize, aşk bize kalınsın. Çıkar Aşkta yer yok Hiç korkuya Öyle günler var ki Baştan sonu gelmiş Böyle istenmiş Sen yaşamalısın Ayrılık yeter Önümden tanrı yazmasın Aşkımı benden Kimse ayırmasın Biz dünyayı çok sevdi. Ölüm bizden uzak olursun. Aşık olduk yüreklerdi. Kader bizden yanadursun. Asıtlı çektirme tanrım. Gözümüz yollarda kalmasın. De istersen al götür. aşk bize kalsın. Ayaz, ya ben hala çok değil. Rüya değildim bu. <laughs> değil aşkım. Ayaz, bu yüzüğü gölden çıkardın. Bu kadar insanı buraya topladın. Ya nasıl bir şeysin sen? <laughs> çok mu tatlıyım acaba? <laughs> ciddi konulara gelelim mi? Ben bu yüzüğü takamayacağım değil mi? Barıştığımızı şimdilik kimse bilmemeli. Mehmet'in açını bulmak üzereyim. Bir bulayım. Beni bir daha tehdit edemeyecek. O zaman hayatımızı istediğimiz gibi yaşarız. Bu kimseye söyleyemeyeceğiz demek oluyor. Söylemeyeceğiz. İlker'le Şeyma her şeyi biliyorlar zaten ama ağızlarını sıkı tutacaklar. Ya bari Burcu'ya söyleseydin. Aşkım, en tehlikelisi o ya. Ya Burcu abisinin yaptığı pislikleri öğrenirse rahat durur mu sence? Her şey mahvolur. Meta polise gider, annemi şikayet eder. İnsanların yanında kavgalı taklidi yapacağız. Maalesef. Ama şu an burada kimse olmadığına göre bence beni öpebilirsin. <laughs> İçinde kelebekler uçuşuyor mu? Yüzlerce. Burnuna aşk kokuları geliyor mu? Buram buram. Beni seviyor musun? Hem de çok. Alo? Alo? Ha. Alo, Ayas, hükümet. Duyuyor musun beni? Bak şimdi, polisler beni köşe bucak her yerde arıyor. Artık kaçacak yerim kalmadı Ayas. Ben diyorum ki Yunanistan'a kaçayım. Ama sensiz gidemem. Gelir misin benimle? Tabii, tabii senin kararın ben. Anlarım, saygı duyarım. Benim gibi bir kanun kaçarlı yaşamak istemeyebilirsin. Öykü sen neredesin? Ya bırak onu şimdi. Kontrolüm bitiyor. Sen söyle gelecek misin benimle? Ya bak boşuna telaş yapıyorsun. Gel artık hastane. Ya oldu. Geleyim de polis beni eliyle koymuş gibi bulsun değil mi? Hayır olmaz. Bak son kez söylüyorum. Eğer benimle geleceksen bir saate salacak sahilde buluşalım, tamam mı? Duydun mu? Alo. Alo Ayas. Ne diyor? Salacak sahilde buluşalım dedi. Abi salacak sahilde ne işi varmış? Buraya gelsin işte bir tehlike yok. Dinlemiyor ki. Cık, yok bu böyle olmayacak. Yunanistan'a gitmeden öyküyü bulmam lazım. Yunanistan mı? Ne Yunanistan'ı Ayaz? Pardon bir şey sorabilir miyim? Ee, siz Tekne turu düzenliyor musunuz? Nereye gideceksiniz küçük hanım? Biraz uzak tabii. Yani Yunanistan'a mesela. Ya ben oraları hep çok merak etmiştim de kısmet bugüneymiş. Hem de bugün. Tabii biraz acil oldu benim durum da. Yunanistan zor, kanlıcı olur mu? Yok, kanlıcı olmaz çünkü orada beni bulurlar. Kim bulur? Kim bulur? E kim bulur? Aman arayan bulur canım. Kim arasa bulur beni Yunanistan'da. Öykü. Öykü ne yapıyorsun burada? Tekne arıyorum. Mayaz Yunanistan'a kaçacağım. Yavrum senin başına güneş mi geçti? Yok. Ayaz Mete'nin başına kürek geçti. Ben bittim Ayaz. Ben mahvoldum. Ben, ben artık eski öykü olamam. Bittim ben. Bittim. Bak iyi dinle beni. Mete hayatta tamam kısa süreli bir hafıza kaybı yaşıyor eyvallah ama durumu iyi. Yani hayatı tehlikesi yok. Ayrıca Bülent abiyle konuştum, senden şikayetçi olmayacak. Olay bu yani. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. <laughs> ben çok korktum, böyle saçma sapan şeyler yaptım. Seni de meraklandırdım, özür dilerim. İntihar numarası. Ha, e evet. Bir de intihar numarası var. Kızgın mısın bana? Kızgındım. Seni gördüm geçti. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.